Bildiğimiz bir şeyi bir daha tekrar etmemizde fayda var. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem dedi zaten bize, belaların, musibetlerin, imtihanların en ağırlarına peygamberler muhatap olurlar. Sonra da Allah'a yakınlık derecelerine göre diğer insanlar olurlar. Peygamberlerde bu, bu imtihanların en üst düzeyde görüyoruz zaten. En ağır imtihanlara onlar maruz kaldı. Ancak imtihanların en ağırı nedir diye sorarsanız çok rahat bir biçimde biz şunu söyleyebiliriz. En ağır imtihan da evlatla imtihan. Ve peygamberlerin çoğu da bu imtihanla karşı karşıya kaldılar. Hazreti Nuh oğlu Kenan'la böyle bir imtihanı yaşadı. Hazreti İbrahim yıllar yılı evlatsızlık imtihanı yaşadı. Sonra İsmail'ine, arkasından İshak'ına kavuştu. İsmail'le bir babanın takatlerini zorlayacak bir kurban hadisesi ki o da bir imtihandı, o imtihanı yaşadı. Hazreti Yakup evlatlarıyla imtihan yaşandı. Hem de ne imtihanlar, neler neler, bu sireti enbiya derslerinde göreceğiz. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de bir baba olarak yaşanabilecek imtihanların en ağırlarını yaşadı. Yedi tane evladından altı tanesini kendi elleriyle toprağa verdi sallallahu aleyhi ve sellem. Dolayısıyla evlat imtihanı çok zor bir imtihan. Varlığıyla zor, yokluğuyla zor, iman etmeleriyle zor, inkar etmeleriyle zor. İman etmeleriyle niye zor diye belki aklınıza gelebilir. İşte Hazreti İsmail iman etmiş bir evlattı ve Hazreti İsmail peygamber olacaktı ama neler neler yaşadı Hazreti İbrahim onun üzerinden, onları da göreceğiz zaten ilerleyen derslerde. Hal böyle olunca bu imtihanları yaşayan insanların dönüp dönüp peygamberlerin üzerinden bu hakikatleri duymaları lazım. Evet, hiçbirimiz Hazreti Nuh değiliz. Onun kadar dayanabilmemiz, takat gösterebilmemiz de mümkün değil. Ama bu imtihanları yaşayan yaşadı, yaşayan da yaşayacak daha. Biz eğer bunu bilir ve bu manada bazı şeylerin farkına varırsak daha farklı bir biçimde bu imtihanları yaşama adına hazırlıklı oluruz ve Allah'ın izniyle de yüzümüzün akıyla bu imtihanlardan geçmiş oluruz. Şöyle bir dua edelim bence şurada tam yeri gelmişken, biliyorum bazı kardeşlerimizin evlatlarıyla çok ağır imtihanları var. Allah bu imtihanları olan kardeşlerimize yardım eylesin. Bizi de öyle imtihanlarla imtihan etmesin. Ne bizi evlatlarımızla ne evlatlarımızı bizimle Allah mahcup etmesin.